Bir varmış bir yokmuş, yemyeşil ağaçlarla çevrili, neşeli bir çiftlik varmış. Bu çiftlikte küçük kırmızı tavuk, domuz, inek, ördek ve köpek yaşarmış. Hep birlikte mutlu bir hayat sürerlermiş. Ama bir gün çiftlikte işler değişmiş, yaz sıcak geçmiş, toprak kurumuş, hayvanların yiyecekleri azalmış. Herkes üzgün ve biraz da tembelmiş. Kimse ne yapacağını bilmiyormuş. Küçük kırmızı tavuk bu duruma çok üzülmüş. Yiyecek bulmak için çiftliğin çevresine bakacağım demiş ama gitmeden önce arkadaşlarına seslenmiş. Ben biraz yiyecek aramaya çıkacağım. Gelmek ister misiniz? Ama domuz uyukluyormuş. İnek gölgede otluyormuş. Ördek gölette yüzüyormuş. Köpek topuyla oynuyormuş. Kimse onunla gelmemiş. Peki demiş küçük kırmızı tavuk. Ben yalnız giderim. Çiftliğin çevresinde dolaşırken toprağın üzerinde bir avuç buğday tanesi bulmuş. Çok heyecanlanmış. Bunları ekerim, büyütürüm, sonra undan ekmek yaparız demiş. Hemen çiftliğe dönüp arkadaşlarına sormuş. Bu buğdayları kim benimle birlikte ekmek ister? Domuz homurdanmış. Ben gölgede dinleneceğim. İnek başını çevirmiş. Ben otlamaya devam edeceğim. Ördek kanat çırpmış. Ben suya dalacağım. Köpek havlamış. Ben topumla oynuyorum. Tavuk başını sallamış. Peki, o zaman ben kendim ekerim. Toprağı kazmış, buğdayları ekmiş, sulamış. Günler geçmiş, güneş parlamış, yağmur yağmış, buğdaylar büyümüş. Tavuk yine arkadaşlarına sormuş. Bu buğdayları kim benimle birlikte biçmek ister? Ama yine aynı cevaplar gelmiş. Kimse yardım etmek istememiş. Tavuk kendi biçmiş. Sonra demiş ki, buğdayları değirmene götürüp un yapacağım. Kim gelir benimle? Yine hiç kimse gelmemiş. Tavuk unu da kendi yapmış. Sonra mutfağa girmiş. Bu undan ekmek yapacağım. Kim yardım etmek ister? Ama domuz, inek, ördek ve köpek yine başka şeylerle meşgullermiş. Küçük kırmızı tavuk sessizce mutfağa girmiş, yoğurmuş, şekil vermiş, pişirmiş ve sonunda mutfaktan harika bir ekmek kokusu yayılmış. Domuz burnunu çekmiş, inek ağzını şapırdatmış, ördek suyu terk etmiş, köpek koşarak gelmiş. Hepsi birden bu ekmek harika kokuyor, biz de yiyebilir miyiz diye sormuş. Küçük kırmızı tavuk önce bir süre düşünmüş. Sonra gülümseyerek demiş ki, evet elbette paylaşmak güzeldir. Ama bir şartım var. Bir dahaki sefere hep birlikte çalışalım, tamam mı?
Hepsi aynı anda cevap vermiş. Tamam, söz veriyoruz, yardım edeceğiz. Ve hep birlikte sofraya oturmuşlar. Sıcacık ekmeği paylaşıp birlikte afiyetle yemişler. O günden sonra çiftlikte her iş birlikte yapılmış, herkes elinden geleni yapmış. Mangita ve Larina. Bir zamanlar ormanın kenarında minicik bir kulübede iki kız kardeş yaşarmış, Mangita ve Larina. Mangita çok çalışkanmış. Sabahları erken kalkar, evi temizler, sonra babasının manav dükkanına gidip ona yardım edermiş. Yorulsa bile şikayet etmezmiş. Larina ise biraz farklıymış. Güzel giyinmeyi, aynaya bakmayı ve gezmeyi çok severmiş. En çok da nehir kenarında oturup uzun saçlarını suya bakarak taramayı severmiş. Çalışmak mı? O ona göre değilmiş. Bir gün babaları uzun bir yolculuğa çıkacağını söylemiş. Mangita hemen üzülmüş. Baba olmadan biz ne yaparız demiş. Ama Larina sevinçle bağırmış. Yaşasın, artık bana kimse karışamaz. Baba gittikten sonra Mangita evde her işi tek başına yapmaya başlamış. Yemek pişirir, evi siler, dükkana gider, sonra da yorgun halde yatağına uzanırmış. Ama Larina hiç yardım etmezmiş. Üstelik işleri zorlaştırırmış. Evi dağıtır, temiz yerleri çamur yapar, Mangita'nın yaptığı çorbanın içine bile soğuk su dökermiş. Of, hep iş, iş, iş diye söylenirmiş. Bir gün Larina neşeyle ormana gezmeye gitmiş, yolda meyve ağaçları görmüş ama meyveler henüz tam olgunlaşmamış. Yine de canı sıkılmış, dallardan kopardığı meyveleri yerlere fırlatmış. Tam o sırada yaşlı bir kadın çıka gelmiş, karnı açmış, titreyen sesiyle şöyle demiş. Güzel kızım, bir meyve verir misin? Larina bozulmuş bir çileği kadına uzatmış. Kadıncağız çileği yer yemez yere yığılmış ve hemen uyuyakalmış. Larina gülerek eve dönmüş. Ne komik bir kadın demiş kendi kendine. Aynı gün Mangita da ormana gitmiş. Sebze toplarken yaşlı kadını yerde yatarken görmüş. Ah, bu kadın hasta olmalı demiş ve hiç düşünmeden onu sırtına alıp eve taşımış. Evde Larina yaşlı kadını görünce öfkelenmiş. Bu yaşlıyı neden getirdin? Evimiz yardım evi mi? Diye bağırmış. Ama Mangita aldırmamış. Kadına sıcak çorba pişirmiş, şifalı bitki çayı demlemiş.
Larina gizlice çorbayı dökmüş. "Ona yemek yok," demiş sinsice. Birkaç gün sonra yaşlı kadın kendine gelmiş, Mangita'ya bir kase yaban mersini vermiş. "Her gün bir avuç ye, sana güç verir," demiş. Ama Mangita her geçen gün daha da yorulmuş. Bir sabah yataktan kalkamamış. Larina'nın yanına fısıltıyla şöyle demiş: "Ne olur yaban mersinlerini getir." Ama Larina onları çoktan yemişti. Üstelik hiç utanmadan "Hmm, kuşlar yedi hepsini" diye yalan söylemiş. Mangita bu sözleri duyunca gözlerini kapatmış ve derin bir uykuya dalmış. Larina yine nehir kenarına gitmiş. Saçlarını büyük bir keyifle tararken birden suya bir yansıma düşmüş. Yaşlı kadın sessizce yanına gelmiş. "Mangita nerede?" diye sormuş. Larina, "Evde yatıyor," demiş. Yaşlı kadın kulübeye gidip Mangita'yı hasta görünce gözyaşlarını tutamamış. O anda bir ışık parlamış ve yaşlı kadın birden güzel bir periye dönüşmüş. Larina bunu görünce heyecandan bağırmış. "Aa, sen periymişsin. Ne olur saçlarımı daha da parlak yap, ışıl ışıl olsun." Peri gülümseyerek demiş ki, "Ben senin kalbini sınadım ama sen açgözlü ve kötü davrandın." Ve sihirli değneğini sallamış. Larina'nın uzun saçları bir anda yeşil sarmaşıklara dönüşmüş. Larina korkuyla nehre koşmuş. Suda kendi yansımasına bakmış ve ağlamaya başlamış. "Hayır, saçlarım," diye çığlık atmış. Ama artık çok geçti. Peri, Mangita'nın başucuna dönmüş. Ona bir avuç daha yaban mersini vermiş. Mangita yavaşça gözlerini açmış. Peri, sihirli değneğini bir kez daha sallamış. Kulübe birden ışıltılı bir saraya dönüşmüş. Mangita çok şaşırmış ama kalbi hala kardeşindeymiş. Peri'ye dönüp şöyle demiş: "Ben sarayda yaşamak istemem. Larina olmadan mutlu olamam. O benim kardeşim. Lütfen onu affet. Yine kulübemiz olsun ama birlikte olalım." Peri bu sözleri duyunca duygulanmış. Larina'nın saçlarını eski haline getirmiş. Larina gözyaşları içinde özür dilemiş. "Söz veriyorum, artık hep iyi olacağım." O günden sonra iki kardeş küçük kulübelerinde sevgiyle ve mutlulukla yaşamışlar. Ve Larina sonunda anlamış ki gerçek mutluluk paylaşınca güzelleşirmiş.